Merhaba arkadaşlar. Bugün kırtasiyeden aldığım 5 adet fotokopiyi sizlere göstereceğim. Bugün sonuna kadar böyle çok tatlı bir sesle tanışacağım galiba. Birinci fotokopimi gösterelim. Öncelikle böyle bir fotokopi aldım. Böyle çok güzel Blackpink ulaları var. Orada burada da gene Blackpink ulaları var. Bunlar da çok güzel. Bakın böyle paketi var. Böyle içinde ile var. Bu da çok güzel. Çok güzel. Var. Sonra başka bir tane de Blackpink var. Solan. Çok güzel değil mi? Böyle salalı var. Bunların hepsinin ite ismi varmış. Ama bunlar tek isimlerini kullanıyorlarmış. Burada da yeterince isimleri yazıyor. Zalal ve senin de başta var. Jisoo'nun da başta. Jennie'nin de başta. Lisa'nınki de bir dersik. Lisa'nınki de sonda. Güzel olmuş. Neyse. Sonrasında donanılı patatlardan sonra kuru marmelat ile bir tane şey var. Paket, bunları paketlerken ulaları kullanacağız. Çok değişik değil mi oğlum? Nasıl olacak? <laughs> Daha sonra çok güzel farklı bir satat açıyoruz. Şu şekilde eli var, tırnakları var, ozalalı, tırnak etme tatı, fırça, pıtıplar gibi bir şey, topu, tapı, bıt bıt bağ, böyle bunu itiyor da galiba. Tatma tırnakları var. Çok güzel bunlar da. Böyle küt pop me, Kit Strawberry adında iki tane böyle şey var. Sonra çok güzel bir tane daha var. Onu da gösterelim hemen. Böyle çok güzel dondurmacı. Dondurma yapıyoruz burada. Sonra şurada seçiyorsunuz. Buradan parasını ödüyorsunuz. Buradan da ben size hazırlayıp dondurması veriyorum. Zu. İsterseniz kapta alabiliyorsunuz ama bizim kabımız yok. O yüzden kap yok. Size kap veremiyorum. Ama eğer isterseniz sonra iki taşık kornetimiz var. Kornetlerden verebiliyorum. Evet, verebiliyorum. Şimdi başlayalım. Çok eğlenceli olacak.
<laughs> Çok eğlenceli olacağı için hemen şekilde yapmak istedim. Sonra aslında size bir sesim var, sesim var. Şuraya şöyle şeffaf dosya kağıdı yapıştıracağım. Bir de şuralar hayat yazacağı yere bir de şurada işaretleme yağlarına. Bu ne? İşaretleme yağlarına burada taplasak işaretledikten sonra silebiliriz ve bir daha bir daha yapabiliriz. Aslında güzel olabilir. Ne diyorsunuz bu işe? Böyle. <clears throat> Sizi başlayalım. Sizi. Çenem ağrıdı. Çenem ağrıdı. Öncelikle tanıtımı sarıyla başlamak istedim. Şöyle birazcık kapamış aslında şöyle bir şey. Sonra ama bir de şu da var böyle bir şey. Ama bence sorun değil. Bence. Fen. Ben fen değilim. Ben benim. Öncelikle kulaklarımızı kesiyoruz. Bu ne biçim bu? Bu ne biçim konuşma ya? Zor. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Çenem ağladı. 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 Çene vardı. Ama çenem ağladı. Allah Allah. Niye benim sesim böyle oldu? Neyse videonun sonuna kadar böyle konuşacağımı söylemiştim. O yüzden devam ediyorum. Bu sesi çok hissedebiliyorsunuz bence. Tıkılıklarım hep ağzıma geliyor bu da konusunda. Neyse. Çok da önemli değil. Çok güzel. Güzel. Çok güzel. Kepenk kesiyorum. Silahımızı güzel iyice keseceğim. Ben biraz taşıp kalalım. Siz de sıkılmayın. Ben de azıcık bir ağzımı dinlendirelim. Puh. Size Allah ha. Kulaklarımızı kestim, şimdi canlılığını taşıdım. Fondurma toplarını kesmek ne kadar da zor. Çok zor bir şey oğlum. Çok zor bir şey. Şu bozulsam mı acaba? Neyse sonra düşünürüz. Devam edelim. Çöp tavasını alabilir miyim? Çöp tavasını alabilir miyim? Çöpüm var da. Çöpüm var.
Şunu. İki çeşit dondurma çaldı. Çilekli ve limonlu. Böyle olmuyor ya, anlamıyorsunuz. Arkadaşlar devam edelim. Çok bakalım. Arkadaşlar çilekli dondurma kaldı. Ben çilekli dondurma çok severim. Bence daha iyi oldu böyle konuşayım. Kula çantiyi de testim. Krem şanti. Daha önce krem şantili dondurma yemedim. Siz yediniz mi? Ben yemedim. Neyse biraz keselim. Daha önce dondurmanın üzerinde kiraz da görmedim. Siz gördünüz mü? Ben gördüm ama yemedim. İki tane yesem mi? İki tane. Bu tane yetmez mi kiraz ya? Kiraz test mi? Çok zor çünkü çok kötü. Tadına bakın. Hadi diyor. Kesmeyeceğim diyorlarına da oldu. Tasarıda testiğimize de mini kaldı krem şanti tutusu ve dondurma ama aparatı. Titilalım tutuyor. Menüde de testimize dola krem şanti ve aparat kaldı. Krem şanti. Kulamadı da aparat kaldı. Aparat doldu. Bitti dondurmalı. Tırnakları halledelim. Öf, bu balığa zor doluyor. Umarım o kadar da doğru diyordu. Oo, tırnaklar çok kötü dondurma mı? Bu kadar kötü olması normal olamaz. Bunları galiba kullanmadım. Bu videoyu boş desenler bu tırnaklara sahip olacak. Bu videolar yorum yapanlar ise bu tırnaklara sahip olacaklar. Hayır tabii ki de abone olanlar bu tırnaklara sahip olacaklar. Tırnaklar boş desenlerin, tırnaklar like atanların, bu tırnaklarda yorum yapanların olacak. Bakalım en çok hangisini istiyorsunuz? Bunları paket olarak hazırladım. Paket paket takma tırnaklar. Evet. Birinci el hazır tat bebeklik.
Şimdi üçüncü eli keselim. Devam. Bu da diğer tatlık. 3 adet oje fırçası, 3 adet oje çıkardım. Şimdi bunları talalım. Tanımıyor oldu. Patlatların hepsini taşıp dalalım. Hepsi bitti ve sırada Blackpink Lava var. Ve bunların hepsini tasmala çalışalım. Bulundu çoğu kestim bile. Bu da hızlı. 2 saat oldu dolu be. Buradaki tırnaklar biraz zor gibi. Önce bunu keselim. Bunu da kestim. Sırada son paket var.
Ben de yokum. İhanet etmek istemem. Yapamayız.
<laughs> Tırnakları sahip olmak isteyen var mı? Bunu oylamaya sokmayacağım.
Gizleyerek. Birbirinize dokunmadan mı yaşayacaksınız kızım?
Açık olan yorumların altına yorum yapacak. Bu arada tırnak way way way. Aha, o zaman siz bu tırnağı ister misiniz bilmiyorum. Bu tırnağı eğer isterseniz yani vazgeçtim.
Gideceğim.
Gidip o yorumu bulacaksınız. Bu tırnağı istiyorsanız eğer yorumu bulmak zorunda değilsiniz. Boş geçerseniz bu tırnağa sahip olacaksınız ya.
İmkansız diye bir şey yok kızım. İnsana dair
Üst üste iki tane videomu boş geçersiniz. Ya öf, bu tırnak işlevsiz, vazgeçtim, hiçbir şey bulamadım bu tırnak için. Şimdi bunu kesip geliyorum, biraz bekle.
Aranızdaki bağ hiç kimse hiçbir şeyle
Ana konuşmayı unuttum. Tamam mı? Biraz basla. Bu gloss beklasan olmazsın. Asıl katlalım düzelmiyor. Allah da Atatürk'ü bu konusu oğlum ya. Niye ben Atatürk'ü bu konusu oğlum anlamıyorum. Neyse boş ver. Hadi bekle beni. Bunları da bu şekilde paket halinde hazırladım. Ve bitirdim. Bunların düzenlemelerini daha sonra yapacağım. Çünkü şu an sadece kesimlerini yaptım.
Bence teşekkür yeterli olmaz.
Arkadaşlar bu videoda bazandısınız, bazanmalı, bazanmadıysanız da bazanmalı. Ben burada çatılaştım.
Boğazım kurudu ya. Böyle konuşamadım. Tabii birazcık böyle konuşmadım. O yüzden kusura bakmayın. Unutmuş olabilirim arada. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yoksa canlar çok hızlı ve ağlar. Tamam mı? Bu da Blackpink'li üç tane Blackpink'li self testa. Burada ısırıyorum konuşurken. Orada bu yanam ağlıyor şu an. Bir tane tırnak seti, bir tane dondurma seti kestik. Şu an çok ağrılı. Çünkü şu an odamı ısırıyorum konuşurken mecburen. Şimdi sizi kocaman öpüyorum. Bye bye.